Kıymetli dostlar merhaba. Bugün 13 Kasım Pazar. Ünye'deki saleplerimizi kontrol etmeye geldik. İçinin otunu yolduk bu şekilde. Otlu bölümde şu gördüğünüz yeşil alandaki otlar sığır dili dedikleri ot, baskın tür. Bu şekilde otun içinde kalmış. Buradaki deneme bahçesini ben geçen yıl sökmemiştim. Yumruların uyumluluğunu kontrol etmek için, denemek için toprakta bıraktım. Ve gerçekten benim için çok kıymetli bir deneyim oldu. Toprakta kalan verimli çeşit bu yıl yine çıkmış arkadaşlar. Zaten verimsiz olanlar geçen yıl yumrular çürüdü, onlar yumru üretmedi. Bu gördüğünüz geride kalanlar şu anda en verimli çeşitler olarak görünüyor mantık olarak. Tabii bilimsel olarak belki çürüyenler de verimli olmuş olabilir ama netice itibariyle ara ara çıkmayan bölümler var. O çıkmayan bölümler de çıkmadığına göre anlaşılan durum yumru üretmemiş. Yumru üretenler bu şekilde tekrardan geri çıktılar. Buradaki amaç aslında tamamen Ünye'deki bu iklim şartlarına uyumluluğuna bakmaktı, ölçmekti. Şu anda toprakta bulunan yumrular tamamen burada oluşan yumrular, bu bölgede oluşan yumrular ottan kaynaklı yaprak gelişimi biraz zayıf olmuş. Şöyle görüldüğü üzere içinde ot olmasaydı, baskın tür bu ot olmasaydı bu yapraklar biraz daha gürbüz olacaktı. Gelişimi biraz daha iri olacaktı, gösterişli olacaktı. Ne var ki ot bunlara engel olmuş. Tuta şöyle göstermek istiyorum. Evet, bunlar sığır dili denen çok baskın bir tür. Tamamen bahçeyi basmış vaziyette. Buradan şu anlaşılıyor. Salep tarımı ile uğraşacak girişimciler biraz bu işe dikkat etmeli, biraz özveri göstermeli. İçinde ot olmamalı.
Bunun haricinde başka bir şey yok. Toprakta ara sıra şey de gezmiş. Köstebek amca da gezmiş. Yani ama herhangi bir zararının olduğunu söyleyemem. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da köstebeğin böyle işte kabarttığı toprak. Saleplerin aralarında gezmiş fakat saleplere bir zarar vermemiş. Bu gerçekten bu şekilde kendi doğal sürecinde ilerliyor. Bu salepte bunu anlamış oldum. Bu da işin sevindirici bir tarafı. Doğada toplanan salepler zaten en güçlü olanları. Buradan bunu çıkarıyorum. Zayıf olanlar demek ki kaybolup gidiyor baskın ot türünün içinde. Burada güçlü olanlar devam ediyor. Gelişimine devam ediyor. Bu yıl bu şekilde. Bunu gelecek yıl mutlaka söküp fazlalarını alıp deneme bahçesini büyüteceğim. O yüzden bu sene bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi geri kalan otları da ben yolacağım, temizleyeceğim. Benim için bu seneki bu deneyim çok daha kıymetli hale geldi. Çünkü bunun kendi başına bu şekilde olması, sökülmeden toprakta kendi devamını sağlaması önemli bir konu. İşte sulamasıydı, bakımıydı falan. İnternette bir sürü bununla alakalı şeyler dolaşıyor ama doğal ortamında hiç el değmeden geldiği durum bu saleplerin. O yüzden zahmetsiz, zahmetsiz bir iş. Sadece bir ot yolumu var. Onun haricinde bir sadece sökülmesi var. Söküldükten sonra da ticari manada pazarlanıp satılması ya da ilgili anlaşılan yerlere götürüp teslim edilmesi karşılığında tutarı alıp eve dönmek. Buradan bunu anlıyorum ben. Gerçekten yumruları falan da güzel. Yani yaprağın büyüklüğü, küçüklüğü, yumruğunun büyüklüğü, küçüklüğü ile paralel gitmiyor. Yani yaprakları cılız olan, zayıf olan salepler de kök anlamında, yumru anlamında büyük olabiliyor. O yüzden yaprağının büyük olması, küçük olması çok da bir anlam ifade etmiyor ama ot içinde olmasaydı demin söylediğim gibi yaprakları biraz daha gürbüz olabilirdi. Gelişimi daha hızlı olabilirdi.
Buradan salep tarımı ile ilgilenecek olan arkadaşlar ya da ilgilenmek isteyen arkadaşlar için bu önemli bir bilgi diye düşünüyorum. Karadeniz bölgesi için, en azından bu bölge için yapılabilir bir tarım geliştirilmesi gerekir. Pazarının geliştirilmesi gerekir. Ürünün geliştirilmesi gerekir. Verimli türlerin tespit edilip bu bölgede bizim fındık tarımına alternatif bir tarım diye, alternatif bir uğraş, alternatif bir hobi diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şehir değişikliği nedeniyle uzun süredir video atamamıştım. Bu kanalda tamamen bilgilendirmek için kurulmuş bir kanal. Ticari bir kaygımız da yok. Kanalımıza abone olursanız bu konuda daha fazla insana ulaşabilmek için destek olmuş olursunuz. Herkese teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.